Final Four Medya Günü'nde Fenerbahçe Beko ile birlikte tabii ki Beko mutfağının önündeyiz ve yanımızda çok değerli Tarık Biberovic var. Tarık, nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, siz demene gerek yok, zaten arkadaşız. Sen de diyebilirsin. Ee, çünkü bak sizi şöyle yapabilirdik.
Sen nasılsın Denizciğim?
Çaylı bir sohbet olmasaydı siz diyebilirdik ama çay içeceğiz, çay koyacağız.
Güzel.
Ee, o yüzden arkadaşça sohbetimize başlayacağız. Ben çok iyiyim çünkü seninle birlikteyim burada.
Ben de aynı şey diyebilirim yani. Senin arkadaş oluyor olmam çok güzel bir şeydir gerçekten.
Ee, umarım yalan söylemiyorsundur Tarık. <laughs> Yüzünü öyle, yüzünü öyle söylemiyor ama olsun.
Hiç.
Ee, biz Tarık'la Paris dönüşü e, uçakta ben yanına gittim. Dedim ki Tarık'cığım dedim sen çok iyi Türk kahve falı bakıyormuşsun dedim. Ee, ama Tarık da dedi ki benim işim olmaz dedi ve Emre Ekşioğlu'na devretti. Öyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, o yüzden bugün biz de Beko mutfağında çay içmeyi tercih ettik. Ee, çayın demini ben hazırladım. Sen de suyu kaynattığın için istersen demi ben koyayım, suyu da sen koy.
Bence ikisini sen yap yani.
İkisini ben mi yapayım?
Evet, ikisini sen yap.
Evet, erkekler klasik olarak tabii ki taktik budur. Ee,
Hayatında ilk defa cam servis yapacak. Bakalım. Hop bakalım.
evet, koyuyorum şu an.
Kamera gö- görüyor musun bunu? Bak bilek şey yok bile bak. Hoppala bak.
Bir dakika, şimdi bu benim içtiğim dem. Seninki nasıl? Sen açık mı içer?
Ben biraz daha biraz daha koyu olsun yani.
Koyu mu içersin? Ha, Karadeniz'de bir bağlantın var mı?
Ya şimdi bildiğin kadarıyla Boşnaklar aslında Karadenizlidir. Ertuğrul abi bana böyle bir şey söyledi diyebiliyorum ama öyle bir şeyim yok diye düşünüyorum yani.
Ertuğrul abi iyi bilir. Hı hı. Ee, şöyle,
Bu biraz ağır mıdır senin için?
yok ben ağırlık kaldırdığım için, genelde spor yaptığım için bunlara alışığım Tarık'cığım. Çay, ne oldu?
Hop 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 hop. Bak işte şey yapıyorsun bak.
Hiçbir şey olmadı. Bakar mısınız? Sevgili izleyenlerimize de gösteriyorum. Bakar mısın?
Ama buradan göremiyorsun işte burada bin bin tane damla var işte.
Hiçbir damla yok.
Bak.
Şu anda şu anda tamamen abartıyor Tarık. Hatta şöyle koyacağım siz daha iyi görürsünüz diye.
Abartıyorum. Bak bacağını şey yaparsın, bacağını şey yaparsın yap.
Tarık.
Hoppala.
Tarık'cığım buyurun.
Heyecanlandın.
Evet.
İyi.
Yani işte centilmenlik e, her zaman her yerde olmalı diyoruz. Tarık çok teşekkürler koymama izin verdiğin için, bu kadar centilmen olduğun için.
Tabii ki. Yani teşekkür ederim, sağ olun.
Afiyet olsun. Çay mı seversin, kahve mi?
Çay. Çay daha çok severim yani. Keyiflidir.
Şekerli mi, şekersiz mi?
Şekersiz yani.
En son çayı kimle içtin?
Dün arkadaşlarım içti.
Afiyet olsun. Bugün de benimle içiyorsun. Ee, şeref, <laughs> şerefine diyorum.
Nereden nereye?
Ee, afiyet olsun. Ee, sizler de bu programı izlerken bence evinizde güzel bir şekilde Beko aletleriyle kendinize güzel bir dem hazırlayıp e, suyunuzu da kaynatabilirsiniz.
Bu arada güzel çaymış.
Güzel değil mi?
Güzel.
Evet.
Helal.
Ben biliyorsun çok konuşurum. Beni aralarda <laughs> lütfen. Ee, sen şey yapabilirsin.
Evet evet evet.
Şöyle, ben seninle burada Euroleague konuşmak için toplandım.
Tamamdır. Bakalım.
Yani yan, yan yana geldik. Ee, şimdi bir Final Four serüveni ki sen buraları çok iyi bilen bir insansın.
Evet.
Çok iyi, yani biliyorsun.
Final Four'ları mı? Biliyoruz yani. Bildiğimiz vardır.
Kaç kaçıncı Final Four'un?
Üçüncü olacak şimdi. iki bin on dokuz, geçen sene bir de bu.
E, tabii, evet. E, iki bin on dokuz geçen sene ve bu dedin. Ama son dönemde senin kariyerine baktığımızda, e, on nokta beş sayı ortalamasıyla oynuyorsun bu sezon. Yani bu dönemin, yani bu sezonun Final Four senin için daha özel olmalı, öyle değil mi?
E, tabii ki en özel. Bu sezon en özeldi benim için. Sen de biliyorsun yani nereden geldiğimizi, ne kadar sabrettiğimizi, ne kadar beklediğimizi, burada gelebilmemiz için ne kadar sorduğunu sen de biliyorsun.
Hı hı. Biliyorum.
Ve bu sezon, e, bu sezon bu şekilde geçmesi ve bunun üstünde e, Final Four yapmamız, e, ana oyuncularından biri olduğum zaman e, gurur verici bir şey. Ama şimdi başka bir hırs katıyor şimdi. Başka bir şey de kazanmak istiyorsun ki arkanızda bir şey bırakın diye.
Değil mi? Peki sezonun geneline baktığında arkanızda bir şey bıraktığın dedin ya, o noktada sezonun geneline baktığında en etkilendiğin, e, kariyerinle alakalı maç hangisi oldu? Seni en etkileyen karşılaşma?
En etkilediğin karşılaşmam. Düşünmem lazım biraz zaman.
Yani aslında çok uzun bir sezon ama benim için ben şey derdim herhalde.
Sen ne dersin mesela benim benim yerime?
Ben senin, e, üç, playoff, playoff serisinde üçüncü maç Paris deplasmanı. üç sıfır yaptığımız ve, e, Final Four'a bilet aldığımız maç. O karşılaşmada mesela hem sayı, e, hem performans hem o uzatmada ortaya koyduğun, e, o üçlükler.
Evet. Evet, büyük bir büyük bir maçtı.
Hı hı.
Büyük bir maçtı gerçekten. Dışarıdan baktığında evet diğer insanlar mesela şey oluyorsun. Bir sözü var işte. E, playoff'lar çocukları adamlardan ayıran bir yerdir.
Hı hı.
Mesela orada öyle bir şeydi. Bir de diğer insanlar beni öyle görmeye başladı diyebilirim maçtan sonra. Ona, ondan bakarsak evet onu diyebilirim. Ama şey düşünüyorum, başka maçlar da vardı gerçekten daha zor olanları. Benim mesela kimsenin düşünmediği ama benim için çok özel bir maçtı.
Hangisi?
Ee, Maccabi maç şeyde.
E, Belgrad'daki.
Ee, yok, Žalgiris'te oynadık.
Ama pardon, evet.
Kimse mesela hatırlamıyordur. Ama benim için çok özel bir maç, çok özel bir maçtı. Hem Maccabi'ye karşı oynadığımız için hem son saniyede e, evet, bir de kötü bir şekilde maç başladım.
Hı hı. Attığın.
Ondan sonra bütün sayılarımı bildiğiniz ikinci yarıda attım.
Hı hı.
Yani oradan oraya gelmen, orada aslında çok şey gördüm yani. Şimdi ben de şeyim yani.
Peki ben, ne kadar güzel.
Bunlardan biriyim.
Sezon bitti. Ben ona üzülüyorum seni bir yandan dinlerken. Ee, çünkü sezonda böyle kırılma anları oldu, en güzel maçlar oldu. Final Four'a bilet aldık ve ben gerçekten hep bu sezon <laughs> yanınızdaydım enteresan bir şekilde.
Evet.
Tesadüfen ve iyi ki de yanınızda olmuşum ki bunları gördüm. Ee, senin için kırılma noktası neydi bu sezon Fenerbahçe Beko adına?
İşte senin bize sürekli geliyor olman. O kırılma noktaydı. Mesela sen gelmezsen bize şey yapmazsın yani.
Değil mi?
Şans getiremezsin. Biz de mesela mutlu, yüzümüz gülmezdi, sohbetimiz olmazdı. Biliyorsun yani biz sohbete çalışıyoruz yani.
Tabii ki ama şimdi yani bunu gerçekten Tarık Hep böyle yapıyorsun. Sonra böyle yapıyor. Yalan söyledim diyor. Kameralara lütfen, <laughs> kameralara lütfen oynamıyorum.
Ya ben yalan söylemem.
Şaka yaptım diyor. Ee, ama evet, çok teşekkür ediyorum ve kendisi her zaman çok centilmendir.
Evet, şaka yapıyorum.
Ben de sizinle beraber olduğum için çok mutluyum. Ee, ama böyle Şaras'ın gelişi, Şaras'ın takımı alıp buralara getirmesi, yılın koçu olması, takımın yani serilere baktığımızda hiçbiri üç sıfır yapmadılar.
Evet.
Herkes işte üç iki oldu, üç bir oldu.
Evet.
Ama siz e, gerçekten üç sıfır yaptınız.
Evet.
Yani buradaki başarıdaki en büyük sır nedir? Onu sorayım.
Evet, söylediğiniz gibi.
Kırılma noktası derken aslında biraz genellemiş oluyorum.
Tamam, anlıyorum, anlıyorum. Güzel bir soru. Şimdi şunu söylemek istiyorum ki, ya aslında herkesin bildiği bir şeydir bu.
Hı hı.
Ee, Şaras'ın hoca olduğunu bunu herkes biliyor. Ama benim dikkat çeken şeydir, şey varsa o da mesela Şaras'ın bu kadar disiplinli olması ve düşündüğü şeylerin arkasında durması. Mesela bazı hocalar gelip iki yüz tane maç yenilirse tabii ki de herkes farklı bir şey deneyebilir.
Hı hı.
Değiştirmesi gereken şeyler var. Ama asla ana fikirleri değiştirmiyor.
Hı hı.
Ya da mesela bir şey kaybetti, diğer oyuncular mesela daha çok yakın, yakın olayım, onlar şey yapsın diye hocalar bunu yapar.
Doğru söylüyorsun.
O hiçbir zaman böyle bir şey yapmaz. Kendi şeyin arkasında durur ve o disiplin, o disiplin sağlıyor. Ve bu, bu disiplin yüzünden bize düzen, düzenimizi kaybetmiyoruz.
Hı hı.
Ve düzenimizi kaybetmediğimiz için şimdi onun sayesinde buradayız.
Evet ya, doğru söylüyorsun.
Zorladık be. Bir çay içeyim yani.
<laughs> Bir çay iç, bir ağzı kurudu.
Ağzım kurudu bak. Bak.
Ama demi nasıl yapmışım?
Çaydan dolayı yani konuşmamaya başladım.
Bir onu da araya bir sıkıştırabilir miyiz? Dem nasıl? Çay nasıl?
Ya aslında güzel. Laf da evet.
Aslında mı? Aslında.
Bekleyemezdim senden ya. Sen servis yapacak birine benzemiyorsun yani.
Evet. E, Tarık, bu mutfakta bir, bir günde şöyle yapalım. Önümüzdeki dönemde
Bir gün şey söyledik bize şey bize yemek yapsın şey yapsın gözleri böyle açılmış. Ben ben diye.
fı- fırında levrek yapacağımı söz veriyorum. Fırında levrek, patates, biberiye, levrek. Böyle biraz sarımsak da artık lazım ona. Öyle bir levrekli bir performansla gerçekleştireceğim. O da Final Four şampiyonluğundan sonra olsun.
Ne yapacak biliyor musunuz?
Evet, evet.
Gidip birini çağıracak, her şeyi yapacaklar, tamam mı? Ondan sonra ben yapmışım diyecek yani. Güzel mi?
Ki size temin ederim ki ve yemin ederim ki.
O yüzden şey yapmam bir kanıt olması lazım yani.
Tam işte burada yapacağım. Ee, e, burada beraber yapacağız.
Burada mı yapacağım?
Ben levreği yıkayacağım elimle.
Hatta ben o, o kısmını duymadım. E, güzel işte.
Sen biberiyeleri üzerine serpeceksin. Sarımsak
Ben bir şey yapmaya gerek yok. Ben sohbet ederim seninle sen yaparken.
sarımsakları kes ki elim kokmasın Tarık. <laughs> Öyle bir şey yapabiliriz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sarımsak güzeldir.
Fa- sarımsak güzeldir. Final Four. Eşleşme. Panathinaikos'ta e, yarı finalde karşı karşıya geliyorsun. Biraz o e, ka- yani eşleşmeyi bize analiz eder misin?
<clears throat> Geçen sene onlara karşı oynadık Final Four'da ve maalesef kaybettik. Şimdi oradan çıkardığımız çok büyük bir ders var. Onların o maça çıktığı şekil hiç beklemediğimiz bir şeydi. Panathinaikos biliyorsunuz daha çok e, hücuma odaklanan bir takımdır.
Hı hı.
Ama Final Four'da inanılmaz bir sertlik çıktı. Hem savunmada biraz baskı, biraz baskılı olduğu, biraz değil, daha baskılı olduğu için e, bize biraz ters geldi ve alışma sürecimiz daha uzun sürdü.
Evet.
Ee, şimdi böyle bir şey de bekliyoruz onlardan ve daha hazır bir şekilde o maça çıkacağız.
Hı hı.
Ee, daha iyi ritminde olduğunu düşünüyorum ve bu, bu şekilde birlikte oynadığımız için e, onlardan onlara karşı avantajımız olduğunu düşünüyorum. Sırf e, birbirimiz için oynadığımız için.
Ben de. Ben bir de şunu düşünüyorum. Şimdi bu sezon iki e, kez karşı karşıya geldiniz ve ikisinde de Panathinaikos yendi ve Fenerbahçe Beko ruhunda e, üç kez yenilebileceğini ben düşünmüyorum Fenerbahçe Beko'nun. O yüzden üçüncü karşılaşma önemli.
Evet. Evet.
E, kazanacağınızı Allah'ın hakkı üçtür.
Allah'ın hakkı üçtür yani.
Tarık, şampiyon olduk İnşallah.
Evet. İnşallah.
E, şampiyon olduktan sonra ilk yapacağın şey, aklına gelen ve ilk evet bunu yapacağım, şunu arayacağım, şuraya gideceğim, şöyle yapacağım dediğin bir şey var mı?
Allah'ıma şükür ederim yani. Onu yaparım gerçekten. Neye sahip oluyorsam bu hayata, o da Allah bana verdiği için yani. O yüzden kim bana ne verdiyse şükredeceğim işte. Ondan sonra ailemi ararım tabii ki de. Ama ondan sonra o anda bilmiyorum yani. Gerçekten geçen sene işte play, aynı Final Four yaptığımızda ne yaptığımı hatırlamıyorum aslında. Ama gidip arkadaşlarınla konuşuyorsun, FaceTime yapıyorsun, eğleniyorsun.
Evet.
O sırada aslında beyniniz yok oluyor. Ve yüksek ihtimalle öyle bir şey yaşadığınızda zaten bütün stresiniz ne varsa o hazırladığınız şeylere yok olacak.
Evet. Hı hı. Evet.
Bir yandan her şeyiniz uçacak, sadece mutlu olacaksınız ve o an içinde yaşayacaksınız yani. O ana göre hareket edeceksiniz yani.
Şu an şunları söylerken yaşadın.
Evet.
Bu da önemli bir şey.
Evet.
Bunu yaşatacağına da eminim.
Evet.
Yaşatacağınıza da eminim.
Şimdi böyle bir şey konuştuğumuz için ben de hayal etmeye başladım ve böyle bir şey gerçekten yaşamak istiyorum yani.
Evet, hayal etmek başarmanın yarısıdır Tarık.
Çok.
Ee, çok güzel bir çay e, saati sohbeti oldu. E, demlediğim, benim benim demlediğim çayla.
Vallahi bitti neredeyse.
Ee, <laughs> evet.
Ben burada bir kayıtları çıkartacağım, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Buradaki kayıtlarımı.
Evet, kim yaptı diye.
Lütfen öyle bir şey yapmayalım çünkü ben demledim ve e, makyajlı değildim, makyajsızdım.
He, diyor ki yalancı duruma düşmeyelim diye lütfen şey yapmayalım yani.
Ma- ma- <laughs> makyajsızdım, makyajsızdım. İzleyenler beni öyle görsün istemem. Saygıdır sonuçta bir ekran yüzü olarak. Tarık, ağzına sağlık. Bur- burada yine buluşuyoruz.
Sen de, senin eline sağlık olsun o zaman.
Teşekkür ederim. Burada yine buluşuyoruz. Levreğimizi yapıyoruz Beko mutfağında, Beko fırınında diyorum ve e, herkese keyifli seyirler.
İnşallah.
Umarım zevk almışsınızdır. Afiyet olsun.
İnşallah. Afiyetler olsun. Ben de çayımı bitiriyorum şimdi.
Güzel değil mi?